Bu videoda 25 ve 30 sayılarının birbirlerine eşit olma ya da küçük ya da büyük olma gibi durumlarını ilişkisel operatörler yardımıyla konsola yazdırmamız istenmiş. 25 30'a eşit midir? Hayır, değildir. O zaman false yazdırmamız isteniyor. Ama bu false'u elde ederken ilişkisel operatörden elde etmemiz lazım. Yani 25 eşit eşit 30 ifadesi malum bir ilişkisel operatördür. Yani şuradaki eşit eşit bize bunlar eğer birbirine eşitse true değerini, aksi durumda false değerini return etmeli. İşte bu hesaplamaları ilişkisel operatörlerden yararlanarak konsola yazdırmamız isteniyor. O zaman Java Ders 10 paketine sağ tıklayalım. New diyelim ve şuradaki class ifadesini seçelim. Ve içerisine pratik 01 yazalım. Şuradaki main metodu da seçelim. İlk önce iki tane değişken oluşturalım. Int sayı 1 eşittir 25, int sayı 2 eşittir 30 olsun. Ve bunların birbirlerine eşit olup olmayışını ilk önce konsola yazdıralım. System out println yardımıyla konsola diyelim ki sayı 1 eşittir sayı 2. Şimdi bunu bir çalıştırdığımızda konsola ne yazdıracak görelim. 25 eşittir 30. Bunu konsola yazdırdı. 25 eşittir 30 ifadesi normal sıradan konsola yazdırdığımız bir metin oldu. Bir de hesaplamayı yapalım. Hesaplamayı da şurada da yapabiliriz. Hemen dışarıda da yapabiliriz. Fark etmez. Daha anlaşılır olsun istiyorsak dışarıda yapalım. Int eşit mi? Düzeltiyorum. Boolean. Boolean eşit mi? Eşittir sayı 1 eşit eşit sayı 2. Buradaki eşit mi ifadesini de gelir artı ifadesiyle şöyle konsola yazdırırsak programı da çalıştırdığımızda konsola 25 eşittir 30 false dedi. Peki burada Java hangi işlemleri yaptı? Neden konsola şu an 25 eşittir 30 false yazdı? Bunu yukarıdan aşağıya doğru okuyarak anlamaya çalışalım. İlk önce elimizde iki tane değişken var. Sayı 1 değişkeni ve sayı 2 değişkeni. Sayı 1 değişkeninin değeri 25 olarak hafızaya kodlanmış, eklenmiş. Sayı 2'nin değeri de 30 olarak hafızaya eklenmiş. Şimdi burada Java sayı 1'i hafızada, şöyle hafızayı da şöyle çizmeye çalışalım. Sayı 1'i hafızada 25 olarak tutuyor. Şu an hafızada sayı 1 25 olarak var. Sayı 2 de hafızada Şu an 30 olarak var. Şimdi Java geldi 9. satıra, baktı ki boolean diye bir değişken oluşturulmuş eşit mi adında ve bunun değerini true false cinsinden yazmamız gerekirken bunun yerine ilişkisel operatör kullanılarak sayı 1 eşit eşit sayı 2 yazılmış. Şimdi Java ilişkisel operatör gördüğünde, hemen şuradan main class'ımızı açalım. İlişkisel operatör gördüğünde Java burada da görüldüğü gibi bu hesaplamayı yapıyor ve elde ettiği değerin true ya da false olduğunu bize söylüyor. İlişkisel operatörler her durumda true ya da false değerini bize return ediyordu. O zaman sayı 1 eşit eşit sayı 2 demek ya true demektir ya da false demektir. Java böyle çalışıyor. Ve geliyor, sayı 1 eğer sayı 2'ye eşitse true, değilse false değerini döndürüyor. Sonucun false olduğunu konsolda görmüş olduk. Çünkü hesaplama sonucunda false değeri elde edilmiş. O zaman devam edelim. Sayı 1 sayı 2'ye eşit mi? False değerini gördük. Boolean oluşturalım. Büyük mü diyelim. Burada da diyelim ki sayı 1 büyüktür sayı 2. Eğer sayı 1'in değeri sayı 2'nin değerinden büyükse cevap true olacak. Değilse false olacak. System out println yardımıyla konsola yazdıralım. Diyelim ki sayı 1 büyüktür artı sayı 2 artı şöyle büyük mü? Şimdi programı çalıştırırsak bu sefer de konsola yine false yazdırıldığını gördük. Çünkü 25 büyüktür 30'un false olması gerekir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kısım şurası ve şurası. Bu kısım tamamen bir yazı. Yani burada herhangi bir hesaplama yapılmıyor. Çünkü bir sayı ile bir string toplanmış, bir string ile bir sayı toplanmış, bir sayı ile bir string toplanmış. Dolayısıyla bütün bunlar sadece bir metni bir araya getirmek için kullandığımız yöntemdi. O yüzden burası tamamen bir yazı oluşturdu. Daha sonra da artı eşit mi'yi de katarak yine bir yazı oluşturdu. Bütün bunlar bir yazıdan ibaret, hesaplamayı yukarıda yapmış olduk. Aynı şekilde burada da hesaplama yaptık. Bir sonrakinde de küçük mü diye bir hesaplama var. Boolean küçük mü eşittir sayı 1 küçüktür sayı 2. System out println yardımıyla da sayı 1 ve sayı 2'nin değerini de konsola yazdıralım. Artı sayı 2.
Artı küçük mü? Şimdi programı çalıştırırsak konsola 25 küçüktür 30 ifadesinin de true olduğunu konsola yazdırmış olduk. Standart işlemlerdi bunlar. Pratikte atladığımız bazı noktalar da var. Mesela büyük eşittir, küçük eşittir ya da eşit değildir. Bunlar da kullanılabilirdi. Biz sadece 3 tanesini kullanarak 25 ve 30 sayılarını karşılaştırdık. İstersek şuradaki sayıları değiştirerek yeni hesaplamalar yapabiliriz. 50 ve 40 sayısını hesaplayalım. Programı çalıştırdığımızda 50 eşit midir 40'a false, 50 büyük müdür 40'tan true, 50 küçük müdür 40'tan false olarak geldi. 50 ve 50'yi deneseydik ne olurdu? 50 eşittir 50 true, diğerleri false olurdu.